Edinilen bilgilere göre olay Mardin Karayolu üzerinde bulunan Şanlıurfa girişindeki polis uygulama noktasında yaşandı. İddiaya göre Mardin yönünden Şanlıurfa istikametine seyreden 63 AFA 474 plakalı kamyonet sürücüsüyle 63 AU 500 plakalı tır sürücüsü arasında yol verme gerginliği yaşandı. Seyir halindeyken birbirlerini sıkıştıran sürücüler bir süre sonra yolun kenarında durup kavga etti. Kavga sonrası araçlarına binen sürücüler arasında kovalamaca yaşandı.
824 83 67.
Polis uygulama noktasında duran sürücülerin kavgasına her iki tarafın haber verdiği akrabaları da karıştı. Kavgaya ilk müdahaleyi uygulama noktasındaki polisler yaptı. Takviye polis ekiplerinin de gelmesiyle kavga kısa sürede sonlandırıldı. Kavgada darp sonucu yaralanan 2 kişi hastaneye kaldırılırken olaya karıştığı belirlenen 8 kişi gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.